Ben Fenerbahçeliyim, Galatasaraylı olmak istiyorum. Tamam. Abi, bir tane Arat. hareketi yapalım. Icardi, Icardi, Icardi Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray diyelim. Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray Galatasaray, Galatasaray, Evet, tamam. Şimdi Galatasaraylı oldunuz. Nasıl bir duygu? Abicim, hayatımda böyle güzel bir duygu yaşamamıştım. Keşke daha önce galatasaraylı olsaydım. Evet. Evimde televizyonum gitti, okulum gitti, kırılmadık, hiçbir şey kalmadı. Bir kalbimizde onda sen kırdın zaten. Ben, bu saatten sonra fenerbahçeli falan değilim. <laughs> Bundan sonra Fenerbahçe'de tutmuyorum. Beni bu hale düşüren Ali Koç'tan hakkımda zehir zıkkım olsun. Bir